2025'te Beyblade izlenir mi? Evet, bu videoda bu soruyu cevaplamaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Beyblade Burst sona erdi ve Beyblade X çıka geldi. Muhtemelen siz de benim gibi Metal serisinden sonra seriyi çocukça gördüğünüz veya yeterince keyif almadığınız için bırakmışsınızdır. Eğer siz abone olup like attıysanız ben de Beyblade X'i incelemeye geçiyorum. Haydi başlayalım. Geçenlerde izleyecek bir şey bulamadığımdan Toyzz Shop'ta gezerken gördüğüm Beyblade'ler hoşuma gidince lan Beyblade X nasıl acaba diye kendime sordum ve izlemeye başladım. Şu anda seri 2 sezon ve toplam 96 bölümden oluşuyor. İkinci sezonda bu Ocak ayında bitecek. Yani seri daha sonlanmadı, hala devam ediyor. Öncelikle ilk sezon çok yavaş ilerliyor. Muhtemelen birçoğunuz bundan sıkılabilirsiniz. Özellikle ana karakter olan Bird Kazami'nin çok zayıf bir Beyblade'ci olmasından kaynaklı olarak. Hazır ana karakter demişken ekibimiz Persona'nın lideri olan Bird Kazami, insanüstü yeteneklere sahip Kamen X yani Ekusu Kurosu ve son olarak Multi Nanairo'dan oluşmaktadır. Hikayeye geçeceksek, Bird Kazami küçük bir kasabada yaşayan bir gençtir. Spor, okul ve birçok konuda inanılmaz başarılıdır. Bu yüzden Beyblade'in kalbi olan X şehrine o ve iki tane agasıyla beraber gelmektedir. Ve amatör turnuvalara katılıyorum derken profesyonel bir takım olan Team Phalanx'a denk gelirler. Ve tahmin edeceğiniz üzere ezici bir üstünlükle kaybedip Team Phalanx'ın lideri Ishiyama tarafından Beyblade'leri parçalanmıştır. Ve Bird'ün agaları Bird'ü terk edip kasabaya geri dönmüştür. Bu sırada Kamen X de Bird'ü bulup ona takım olmayı teklif eder. Ishiyama ile bir maç yapar. İnanılmaz kolay kazanır ve pro olmak için amatör turnuvasında bir maç daha oynamaları gerekmektedir. Bu sırada Bird'ün bir Beyblade'i yoktur. Ve Multi Nanairo çıka gelir. Bird'e Beyblade koleksiyonunu açar ve istediği bir Beyblade'i alabileceğini söyler. Bird hislerine güvenerek Hellzusight'ı seçer. Kamen X Bird'e bu maçta ilk onun çıkması gerektiğini, maçı kazanacağına inandığını söylemektedir. Görürüz ki rakip Multi Nanairo'dur. Multi Bird'ü ezici bir üstünlükle yenmektedir. Ve Kamen X'e sıra geldiğinde şaşırtmayacak bir şekilde Kamen X maçı kazanmıştır. Takımımıza gelmek ister misin diye sorar ve bundan sonra üçlü bir takım olurlar. Hikayenin gelişme kısmı bu kadardı. Buradan sonrasını size direkt anlatmak istemiyorum. Önemli yerleri kısaca geçip serinin eksilerini ve artılarını, beni neden kendine çektiğini anlatmak istiyorum. Takımın amacı X Kulesi'nin zirvesine çıkmak ve en güçlü takım olmak olduğundan hikayede önemli rakipler ve bayağı sevdiğim, ilgi çeken karakterler var. Mesela ilk önemli rakibimiz olan Zooganic takımı. King, Pan ve Toge'den oluşan bir takım. Yalnız savunma tipi ve aslan bir Beyblade size de bir şey çağrıştırdı mı?
Bu karakter bayağı Kyoya'nın reenkarne hali gibi bir şey. Seride böyle bir sürü reenkarne diyebileceğimiz Beyblade ve insan var. Yani seriye vereceğim puanların başını bu çekiyor. Gerçekten eski Beyblade'lerin çok güzel yenilenmiş tasarımlarını görüyoruz. Birçok insan için hala bir metal serisi gibi değiller. Ama dizaynlarını çok çok sevdim. Hatta koleksiyonlarını yapasım bile geldi, öyle söyleyeyim. Bundan sonra diğer bir rakip olan Burn Fujiwara. Kendisi aşırı zengin, asil bir aile olan Yggdrasil eczacılığın varisidir. <laughs> Burn'un kendisi bir Beyblade aşığıdır. Beyblade'i bir üst seviyeye taşımaya çalışıyor. Beyblade'i olan Phoenix Feather ve diğer evrimleriyle en hızlı Beyblade'e sahip diyebiliriz. Ve benim favori karakterim. İlk sezonu kısaca özetlemek gerekirse kulenin en üst katına yolculuk ile geçiyor. Biraz sıkıcı gelebilir ancak çok güzel savaşlar ve sahneler var. Savaşlar demişken her karakterin kendine uyan inanılmaz güzel bir tema müziği ve savaşların da aynı şekilde inanılmaz güzel müzikleri var. Manifest dinleyip kireç tutmuş kulaklarınızın pasını atmak için birebirler yani. Şimdi ilk sezondaki hislerimden bahsedeyim. İzleyecek bir şeyim olsaydı ilk sezonu muhtemelen bitirmekte çok zorlanırdım. Ancak ikinci sezon su gibi aktı. O kadar güzeldi ki savaşları olsun, yeni Beyblade'ler olsun, yeni karakterler olsun, yeni olaylar, işler bayağı karanlıklaştı. Ve 3. sezonda bu karanlık tema nasıl işlenecek çok merak ediyorum. 3. sezon çıktığında muhtemelen onu da inceleyip çekerim. Bu kadar övdük, biraz da gömelim. Öncelikle ilk sezonun en büyük eksisi o kadar az karakter var ki hep aynı Beyblade'ciler kapışıp duruyorlar. Zaten sıkılmamın sebebi buydu. Birinci sezon kötü değildi ama o kadar az karakter vardı ki ilgimi pek çekmedi. Ayrıca ana karakter çok zayıf bir karakter olduğundan özellikle Beyblade serisinin diğer ana karakterleriyle kıyaslarsak sizi birazcık yorabilir. Ama kendi fikirlerimi söyleyeyim. Eski Beyblade'i biraz daha modernize edip önümüze koymaya çalışmışlar ve güzel bir hikaye de sunmuşlar.
Beyblade'ler çok güzel, müzikler çok güzel. Boş zamanınız varsa bir şans vermenizi tavsiye ederim. Videoyu bu kadar izlediyseniz bir like atmayı ve abone olmayı esirgemezsiniz umarım. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.